Herkese selamlar. Ben Gizem, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Trendyol'dan almış olduğum ürünleri göstereceğim. Zaten bu artık bir klasikleşti. Kanalıma abone olanlar biliyorlar ki yaptığım alışverişleri sizlere deneyerek gösteriyorum. Ve beğendiğiniz ürünleri inceleyebilmeniz adına videonun açıklama kısmına link bırakıyorum. Bugün yine o şekilde bir video ile karşınızdayım. Sizlere öncelikle bir sürprizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben kanalımda bir çekiliş başlatıyorum ve bu benim ilk çekilişim. O yüzden biraz da heyecanlıyım açıkçası. Çekilişin tek şartı kanalıma abone olmanız ve bu videoyu yorum olarak katıldım yazmanız. Ve çekilişte kazanan kişiye 200 TL değerinde Trendyol'dan istediği ürün veya ürünleri göndereceğim. İnşallah beni severek izleyen, takip eden birisine çıkar ya da en çok isteyen ya da en çok ihtiyacı olan birisine çıkar diyeyim. Videonun çekiliş sonucunu bir ay sonra açıklamayı düşünüyorum. Bugün göstereceğim ürünlerden 3 tanesi baharlık, biraz daha kışlık ürünler. 2 tanesi elbise. Birini bayramda giymiştim. Birini de bayramdan sonra almıştım. Bir tanesi de Penti'den almış olduğum bir bluz. Gerçekten çok hoşuma gitti. Birinde görmüştüm. Ona istinaden aldım. Şimdi sizlere göstermeye başlıyorum. Şöyle bir siyah bluz. Şu an ışıktan dolayı böyle füme gibi görünüyor ama aslında tamamen simsiyah bir bluz. Şöyle uzun kollu, alt kısmı böyle çıt çıtlı. Ben bunu denedim. Rahatsız etmiyor. Yani kendi bedenime göre aldığım için boydan beni kasmadı. O kısmı herhangi bir rahatsızlık vermedi. Omuz detaylarından başlayan ve şuraya kadar inen hem önde hem arkada fırfırları mevcut. Önü ve arkası da şu şekilde V yaka. Ben bunu 34 beden aldım. Denedim ve tam üzerime göre oldu. Zaten birazdan üzerimde duruşunu da sizlerle paylaşacağım. Birkaç rengi daha vardı. Ben siyahını tercih ettim. Bluzun fırfır detayları şöyle yakından da göstereyim. Gömlek kumaşında arkadaşlar. Geri kalan kısmı ise pamuklu. Normal böyle şu şekilde göstereyim. Bu kısımlar pamuklu. Fırfır kısımları ise dediğim gibi böyle bir gömlek kumaşında. Bir sonraki parçaya geçiyorum. İkinci olarak göstermek istediğim bu. Şöyle bir hırka gibi bir şey. Ama ben bunu önü kapalı giymeyi tercih edeceğim sanırım. Kolları şu şekilde. Bitiş kısmı da şöyle arkadaşlar. Şu şekilde gösteremiyorum. Şöyle uçları da.
Fitilli kumaşa sahip ve taş rengi. Üzerimde duruşunu da dediğim gibi yine sizlerle paylaşacağım. Rengini gerçekten çok beğendim bunun. Böyle kotların üstüne de siyah pantolonun üzerine de güzel olacağını düşünüyorum. Şu detayları da çok tatlı. Bunu small aldım. X small da vardı. Ancak böyle çok kısa veya çok beni sıkan bir formda olsun istemedim. O yüzden bir beden büyük aldım. Bakalım nasıl olacak. Bir de arkadaşlar şöyle kırmızı bir, şurası şöyle kruvaze mi deniyor? <laughs> Bir şey deniyor. Kapaklı gelen bir yine fitilli kumaşa sahip bir şey aldım. Bunun kolları altı düz. Şöyle altında bir modeli var arkadaşlar. Kapaklı bir şekilde geldiği için şu şekilde bir kesimi var. Bunu da ben X small yerine small tercih ettim. Çok dar olsun istemedim ama bu da sanki biraz dar. Bilmiyorum. Bunları denemedim. Siyahı denemiştim. İnşallah güzeldir. Bunun da birçok rengi vardı. Ben kırmızısını aldım. Kırmızı çok fazla bir şeyim olmadığı için. Yazlık almış olduğum elbiselere geliyorum şimdi. İlkini göstereyim. Şöyle bir puantiyeli elbise. İçerisinde astarı mevcut arkadaşlar. Şu şekilde bir astarı var. Yani iç belli etmiyor. Uç kısımları böyle fırfırlı. Ben bunu bayramda giydim dediğim gibi. Bu etek kısmı iki parmak daha uzundu. Ancak iki parmak bunu kestirdim. Bu şekilde daha güzel olduğunu düşünüyorum. Yani sizler benim üzerimde duruşuna bakarken onu baz alarak bakın. Böyle kumaş deseni değil de nakışlı puantiyeleri var. Gerçekten çok güzel, çok da severek giydiğim bir elbiseydi. Bunu da kenara alalım. Bu arada bedenini 36 beden aldım arkadaşlar. 34'ü de vardı. Ancak olmama ihtimalini düşünerekten tam bedenimi aldım. Benim zaten tam bedenim 36. 36 tam oldu. İyi ki bir küçük bedenini almamışım. Yoksa esneyen bir kumaş değil. Olmazdı. Kesinlikle olmazdı. İkinci olarak göstereceğim elbise de gerçekten yazın sonlarına doğru almış oldum. Yaz bitmeden 3 kere giydim. Çok tatlı, çok favori bir elbisem oldu. Şöyle aşırı güzel bir pembe renginde şu şekilde bir elbise. Önünde fermuarı var. Arkası ise şöyle Büzgülü. Yani bunda eğer küçük beden dahi almış olsanız zaten arkası böyle çok rahat lastikli olduğu için üzerinize olacaktır. Küçük beden tercih edebilirsiniz. Ben bunu 34 beden aldım. Ancak en küçük bedeni 32 idi ve 32 bedeni kalmadığı için 34 aldım. Zaten kullanıcıların çoğu bir beden küçük alın demişler. 32 alsam çok daha güzel olabilirdi üzerime. Biraz bol gibi bence. Ama yine de çok severek giydim dediğim gibi. Şöyle en alt kısmı da elbisenin böyle bir fırfır şeklinde bitiyor. Yani gerçekten rengi, modeli, her şeyle çok güzel. Son olarak şöyle bir bluz aldım arkadaşlar. Şurasında şöyle tatlı bir detayı var. Böyle kolları şu şekilde. Alt kısmı da şöyle bitiyor. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Ben bunu birisinin üzerinde görmüştüm ve gerçekten çok beğenmiştim. Mankenin üzerinde inanılmaz kısa duruyor ama benim üzerimde o kadar kısa durmadı. O giyen kişinin üzerinde de öyle kısa durmuyordu. Hafif crop ama yüksek bel pantolonla bir iki parmak bir açıklık vardı giyen kişinin üzerinde. Bende de o şekilde oldu. Şöyle göstereyim tekrardan. Dantel bir bluz. Bunun içerisine lastik ip askılı croplar oluyor. Onlardan sipariş verdim ancak henüz gelmediği için bunu üzerimdeki duruşunu gösteremeyeceğim. Bunun mankendeki duruşunu dediğim gibi görsel olarak eklerim ama bence ondan çok daha uzun. Yani en azından bana ve giyen kişiye de o şekilde olmuştu. Şöyle göstereyim hatta üzerimde şu şekilde. İçerisinde dediğim gibi ip askılı crop giyince çok çok tatlı duruyor. Ben small bedenini tercih ettim. Ve normalde 180 lira olmasına rağmen ben 59 liraya aldım. X small da varmış, small tercih ettim arkadaşlar. Dediğim gibi boyu çok kısa olur mu tereddütüyle small tercih ettim. Siz bedeninizde veya bir beden küçük sipariş edebilirsiniz. O zaman şimdi ben bunları denemeye geçiyorum. İlk parça ile geldim. Anlatmaya başlıyorum. İlk önce bunu giydim arkadaşlar. Şöyle bir üzerimde duruşu var. Bu askıları ben bunu bir beden büyük aldığım için demiştim sizlere, küçük bedeni kalmamıştı. Ben bunu 34 aldım. 32 daha iyi olur demiştim. Ve bu askılarından biraz biz yukarı topladık bu elbiseyi. Şu arkasından aldık. Boyu, modeli bu şekilde. Altında şöyle bir fırfır var. Arkası da şu şekilde.
Gerçekten çok tatlı bir elbise. Ben çok severek giydim. Bu elbiseye dair söyleyebileceğim bir şey de iç belli etmiyor. Şuraya kadar zaten astarı mevcut. Astar olmasaydı da bence iç belli edecek bir kumaşı yok zaten. Yakından da göstereyim. Biraz kırışık bu arada arkadaşlar. Bunun kusuruna bakmayın. Diğer parçaya geçiyorum. Diğer elbise de bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani şu an ekrandan gördüğüm renkle elbisenin kendi rengi arasında uçurum var. Bilmiyorum, ring light açık, o yüzden mi o şekilde görünüyor anlamadım. Ama elbise biraz daha aslında bir tık daha koyu. Şu an çok böyle sarımtırak çıkıyor. Daha böyle koyu bir bej. Bir saniye. Şunu şöyle çevirsem nasıl olacak? Evet, şu anki rengi gerçeğe daha yakın. Hatta hala yakın değil. <laughs> Orijinaline yakın rengini eğer çekebilirsem şu köşede bir yerde sizlere ekleyeceğim. Biraz daha dediğim gibi koyu bir bej tonu aslında. Böyle nohut rengi mi deniyor bu renge? Sanki öyle bir renk. Boyunu dediğim gibi ben iki parmak kestirdim. 2-3 parmak da belki olabilir. Normalde biraz daha uzundu. Zaten benim boyum çok uzun olmadığı için, hatta kısa olduğu için ben kendime bu tarz elbiselerde çok uzun yakıştıramıyorum. Bunun altına ben bej rengi bir topuklu ve çanta kombini yaptığım için bu rengini tercih etmiştim. Ancak bunun bir de lila rengi mevcut. O da çok güzel. Sonra hatta biraz pişman olmuştum. Lilasını mı alsaydım diye düşünmüştüm. O renk daha açardı belki beni. Bu saçımla böyle biraz aynı renk oldu gibi. Öyle yani. Bunu da dediğim gibi bayramda giymiştim. Bu şekilde bir elbise. Şu an kolayda pantolonum olduğu için ben bunu pantolonla denedim. Ancak aslında alırken etekle hayal etmiştim arkadaşlar. Şu şekilde bir bluz bu da. Üzerimdeki duruşu böyle. Yani çıt çıtlı body tarzında bir bluz. Gerçekten duruşunu ben çok beğendim. Şöyle kol fırfırları böyle. Buraları gömlek deseninde, buraları ise pamuklu normal bir bluz. Arkası da bu şekilde V geliyor. Pantolonu da beğendim aslında. Ama bunun etekli duruşu daha da tatlı olabilir. Altındaki pantolonu da bu arada daha önceki videolarımda sizlerle paylaşmıştım. Siyah, dar, saran, skinny bir pantolon.
Bu şekilde. Bunu da videonun altındaki linke eklerim sizler için. Beğendiyseniz oradan incelersiniz. Kırmızı bluzu denedim şimdi de arkadaşlar. Önü böyle kapaklı bir şekilde geliyor. Altına da böyle bir model yapmışlar. Şöyle yakından detay da göstereyim sizlere. Böyle fitilli bir kumaşa sahip. Kumaşı ne ince ne de çok kalın. Tam sonbahar, hatta kışın bile giyilebilecek bir bluz. Şu şekilde yapsak nasıl olur dedim. Ben genellikle böyle giydiğim için bir onu denemek istedim. Pantolonun içine de sokulabilir ya da şuradaki çıkan detay çok hoşuma gitmedi gibi. Şu şekilde ben muhtemelen bunu giyerim. Böyle daha çok beni yansıttı. Daha çok hoşuma gitti. Şöyle. Sizler de dilediğiniz gibi deneyebilir, giyebilirsiniz. Böyle. Şimdi bir sonraki parçaya geçiyorum. Son parçayı da deneyip geldim arkadaşlar. Bu da az önceki kırmızı gibi böyle fitilli bir kumaşa sahip. Rengi bej diye geçiyor ama böyle sanki taş rengi gibi de. Yani bu da mankenin üzerindeki görselin bir ton koyusu diyebilirim. Şöyle altında şu şekilde fırfır detaylara sahip. Bir de kolları böyle fırfır detaylı. Şurada bir hafif böyle açılma yaşanıyor gibi. Çok fazla olmasa da. Bunu hırka olarak giyecek olanlar için problem olmaz. İçinize bir şey giyerseniz de problem olmaz. Ben böyle giymeyi düşündüğüm için bir hafif problem olabilir tabi. Ama içerimize bir şey giyersek sıkıntı olmaz. Ben bunu da beğendim. En küçük beden değil, bir büyüğünü almıştım. Kolları hafif bol gibi. Aslında bir küçük beden mi alsaydım dedim ama o zaman burası daha çok gererdi. O yüzden bu beden bence olması gereken bedendi benim için. Böyle arkadaşlar. Sizlere bu haftalık göstereceğim ürünler bitti. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Başta söylediğim çekilişi tekrar hatırlatıp videoyu sonlandırıyorum. Eğer kanalıma abone olur ve videonun altına katıldım yazarsanız çekilişi kazanma fırsatını yakalarsınız arkadaşlar. Bir ay sonra çekilişi sonlandıracağım ve aranızdan bir kişiye 200 TL değerinde istediği ürünleri göndereceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.